Gonna make it? Are you just gonna take that? Make them take it all back.
Ama arkan dönük nasıl vuruyorsun ki?
Don't tell me you believe that.
<laughs>
Are you just gonna take that?
Nereye gittin kız, gel buraya.
Buradayım.
Or will you fucking fight back?
Arkan dönük nasıl vuruyor?
<laughs>
Yapacağım yapacağım.
Gel. Ay! <laughs>
Or will you fucking fight back?
Evet arkadaşlar. Bakalım kızla bir vs atacağız. Oynamayı bilmiyorum diyorum. İnanmıyorlar bana. Bakacağız. Oynamayı bilmiyorum diyorum. Vallahi ciddi ciddi. İnanmıyorlar bana. Bot gibi gideyim şöyle dur. Ya da dur. İlk önce biraz salacağım, sonra oynamaya başlayacağım. Az önce bir tane çocuk vardı lobide. Onlara lobiye girdim, söyledim dedim oynamayı bilmiyorum. İnanmadılar. Çocukla vs attım. 4-5 fark yedi. Gel bakalım. Hop.
First point for the red team.
Nereye gittin? Aman kız yavaş oyna. Bakalım buna da güzel göz falan.
Buradayım.
Neredesin?
Ya.
<laughs>
Cover me!
Uç bakayım, uç bakayım, uç bakayım oradan. Hop. Lan! Oğlum yavaş oyna. <laughs> Biraz salmış gibi yapacağım dediğim gibi en baş. Bak bak bak, uçarken vuracağım onu, hop. Vuramadım.
Ay önümü göremiyorum ya.
<laughs> Allah'ım ya. Gel buraya. Sen nereye gidiyorsun?
<laughs>
<laughs> Bakın şimdi. Hop. Dur.
Ay Şeyma dürbünü açtım yanlışlıkla. Dur.
<laughs> Ananı.
<laughs>
Ne ara geldin lan sen buraya?
Tam arkadan. Ay.
Ama arkan dönük nasıl vuruyorsun ki?
<laughs> Hop. Dur dur dur, öyle olmaz, dur.
Arkan dönük vuruyorsun. Yok. Sakın bak.
Aa! Sakın. <laughs>
I need a weapon.
Evet, Ceren'i de tanıdık arkadaşlar. Yumruk yemeyi sevmeyen bir kız. Hop. Tutmadı. Gel buraya, gel gel gel. Gel bakayım sen. Lan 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 lan.
Hı?
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Dur dur. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Yumruklama.
<laughs> Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun gel. Lan gel buraya.
Şimdi ölmen yok mu bak?
Ya ama. <laughs>
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ben kaçarım.
Bak ben seni tavalayacağım.
Aa, hayır. Gel bakayım buraya kızcık. Ho ho, nereye gittin lan? Aa, burada.
Fire!
<laughs>
Aa, arada kalıyor.
Arada mı kalıyor? Oğlum ne diyorsun lan? Şş. Uç bakayım nasıl uçuyor? Uçmuyor. Lan dur. <laughs> Oğlum gülmekten oynayamıyorum ki. Şöyle az önceki çocuğa da yaptığımız gibi bir hareket yaparsak.
Neredesin?
Burada.
Oo, Bismillah.
<laughs>
Çok fenasın sen.
Lan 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 lan, dur dur, mermim bitti, dur. Hop. Ananı yapamadım. <laughs> Lan ya.
Tavalar.
Tavalar gel buraya gel, tava mı istiyorsun sen, gel. Beyler Ceren'e bir göz daha mı atsak ya? Bir göz daha atalım gelin. Nereye gittin kız, gel buraya.
Buradayım. Arkan dönük nasıl vuruyorsun?
<laughs> Yapıyorum bir şey. <laughs> Çıldırdı, dur. Nerede? Buradaymış.
Ay şey yok.
Oğlum salsak mı lan? Üzüldü sanki.
Tavama vurma. Nereye git?
Tava nerede?
Oğlum tavama vurdun az önce. Gıçımdan vurdun. Kız, tam komedi lan. Hop.
Oradan tava.
Gel bakayım.
Ay ne? Elimden şey gitti.
<laughs> Allah! Lan oğlum öbür taraftan geleceğini sandım. Ya oğlum atlasana. Niye beni mi bekliyorsun? Bak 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 sana ne yapacağım bak. Ya <laughs> dur ya. Ya oğlum. Sen bir arkadaşlar bu bir tavayı hak etti. Ya tava ya uçarak. Nereye gitti lan? Ben kaç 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 kaç.
Gel sen tavaya biraz.
Hayır. Hayır. Sakın yapma. Hayır. Hayır.
Yapacağım yapacağım.
Gel. Ay! <laughs> Allah'ım ya. Gülme krizine girdim.
The blue team leads with 30 seconds left.
Çok kötüsün.
Sensin kötü olan. Sensin kötü olan. <laughs> Oğlum ya tam komedi. Dur dur. Dur kapanış yapacağım <laughs> dur. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. Ceren'e de bir görüşürüz diyelim. Ceren dur dur Ceren dur. Ceren eline sağlık. <laughs> Eyvallah kanka.
Senin de.
Ceren.
Efendim.
Kanka eline sağlık. Bu arada harbi sardı.
Senin de.
Video kaydı aldım. Paylaşmama izin veriyor mu? Bir sıkıntı olur mu senin için?
Olur.
Bir sıkıntı olursa paylaşmam.
Bir şey olmaz.
Tamam kanka teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Var mı bir isteğin? Ya da TikTok adı bırakayım mı? Videoyu izler misin?